Bil ki unutmayacağım yaşattığın hüznü. Eylül'e veda derken yaprakların hüznünü. Belki de son vedaydı. Görseydim ay yüzünü, unutamazdım asla bu son veda günümü. Neler yaşattın bana, yüreğime sorsaydın, güzellikler sunsaydın, anılarda kalsaydı. Ölüm Yaradan'ın emriydi, ayrılık olmasaydı. Unutamazdım asla bu son veda günümü. Hazan mevsimiydi, aşkına saygı duydum. Unuttum mu kendimi? Söyle ki ben o muydum? Yapraklar da üzgündü, seni onlara sordum. Unutamazdım asla bu son veda günümü. Yüreğimi dağladım ben, senin yüreğin nerede? Güz ayında düşürdün ya beni sevgili derde. Bilmiyormuş gibi yapma Allah aşkına bir de. Unutamazdım asla bu son veda günümü. Kış ayları yaklaştı, ortalık bak sis, boran. Çıkmıyorsun aklımdan niye sevgili bir an? İki yürek taşıdım ben, bir bedende iki can. Unutamazdım asla bu son veda günümü. Hayıflandım, düşündüm, acep nerede diye. Oysa emanettin bana, kalbimdeki sevgiye. Benim armağanımdı, benden sana hediye. Unutamazdım asla bu son veda günümü. Baygın baygın bakışın neydi Allah aşkına? Mest ettin beni güzel, döndürdün şaşkına. Ayrılıklar uzak olsun, onun burada işine. Unutamazdım asla bu son veda günümü.
Merak etme, aşkımın ifadesi alındı. Attı voltasını bana, nazlı nazlı salındı. Sanki bir ay haresi, sanki ezo gelindi. Unutamazdım asla bu ayrılık gününü. Bana elveda derken görmedin mi halimi? Niye böyle yaptın ey gönlümün kadını? Dizlerim dermansız, koymadın mecalime. Unutamazdım asla bu son veda günümü. Yazdı üzgün kalemim bir Eylül sabahında. Güzel sözler sarf ettim, beddua yok ahımda. Gündüz hayalimde kaldın, geceleri rüyamda. Unutamazdım asla, unutamazdım asla bu son veda günümü. Unutamazdım asla bu son veda günümü, veda günümü. Şiir Aydın Kılıçarslan, yorum Semra Güvenç.